Selam gençler, Barbaros'un yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da anladığınız gibi dolandırma tekniklerini bir araya getirip hepsini sizler için güzel bir şekilde harmanlayacağım ve anlatacağım. Bu zamana kadar hiçbir içerik üreticisi ne yazık ki bu taktiklerin tümünü bir araya getirip e, oyuncularla paylaşmamış. Ben de bu eksikliği gördüğümden dolayı ve bana son günlerde gelen mesajlarda insanların çok büyük zararlar ettiğini de gördüm ve gerçekten moralim bozuldu. Çünkü ben bu içeriği zaten yapmayı önceden düşünüyordum. Hazırlıklarım vardı ama eğlenceli bir şekilde sunacakken e, alelacele bu videoyu çekmek durumundayım. Çünkü insanlar gerçekten bildiğiniz gibi kayıplar yaşamıyor. Şimdi şöyle dolandırma tekniklerinde on bir tane teknik ben tespit ettim ve bunlar yalnızca benim bildiklerim. Eğer ki sizin de bu videoyu izleyip içerisinde benim bahsetmediğim tekniklerden bizlerle paylaşabilecekleriniz varsa yorumlarda lütfen yazın. Onları da belki ilerleyen zamanlarda sizlere anlatmaya, diğer oyunculara anlatmaya çalışırım. Ve şunu isteyeceğim sizden. Bakın bu videonun özelinde kanala abone olmanızı istemiyorum. O tamamen çünkü kanalımla ilgili. Ancak bu videoya bir beğeni atıp bir de yorum yaparsanız bu videonun öne çıkarılmaları sayesinde tüm oyunculara ulaşır ve ne yazık ki on binlerce T L kaybedecek kişiler bunları belki de kaybetmezler. Şimdi pek çoğumuzun bildiği, hatta bilenlerin bile yediği ancak yine de aramızda bilmeyenlerin olduğunu düşündüğüm bir numaralı teknikten bahsedeceğim. Satıcının itemlerini kopyalayıp satıcının içine tıpkı bunun satıcı itemleriymişçesine gösterilip bir pazar kurulması. Ne demek istiyorsun? Çok karışık anlattın dediğinizi anladım. Bakın şurada görmüş olduğunuz satıcıda şöyle uzaktan tıkladığınızda direkt ekran gelmez. Yani direkt pazarı açılmaz. Satıcının o N P C'nin ürünleri çıkmaz. Market aç yazısı gelir. Bunu sırf bu dolandırıcılardan insanların ayıkabilmesi için getirmişler ama ne yazık ki burada bakın hidra sandığı açıyoruz vesaire. İçinden böyle petler çıkıyor. Bunların pet tipi belirlemesi için şu küreleri alıyoruz. Peki buradaki hile ne? Bilmeyenler için bakın şurada gördüğünüz gibi bir tane pazar var. Bu pazara tıkladığınızda satıcının birebir aynısının kopyalanmış hali ve mesela pet belirleme küresi iki yüz won on K'ya. Yani K'sı aynı fakat won şeklinde kurulmuş. Bunları bildiğiniz üzere geçmiş yıllarda, e, mavi bir şekilde görünmüyordu. Hatta birkaç öncesine kadar böyle bir belirleme yoktu. Tamamen soluk renklerde oyuncular görüyorlardı. E, bu biraz daha bizim algıda seçiciliğimizi arttırmış olsa da yine de ne yazık ki bu tekniği yiyen arkadaşlarımız var. Burada yapmanız gereken nedir? Şöyle uzaktan satıcıya tıklarsanız bu marketi aç butonu zaten burada gelecektir. Bu şekilde açacaksınız. Ya da şöyle ayırt edebilirsiniz. Şu satın al ve sat butonları oyuncuların pazarlarında yer almaz. Oyuncuların pazarlarında yer almadığından ötürü de bakın buradan da ayıkabilirsiniz.
Aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Bu pazarlar, ben Barbaros sunucusundayım ancak tüm sunucularda ve tüm C H'lerde. C H birden altıya kadar tümünde var. Buna da dikkat edin. Sakın burası boş, burada pazar yok gibi düşünmeyin. Bu tekniğin aynısını simyacının içinde de yapabiliyorlar. E, bunu ben hiç görmedim ama yapılabilir. Sonuçta orada da belirli bir mağaza ürünleri var. Kerpeten gibi. Ondan kaynaklı olarak da bu bir numaralı teknik çok güzel bir can yakar. Ancak dikkat edin. Bakın direkt satıcıya tıkladığını zannedip bu şekilde bunları satın alabilirsiniz. Fiyatlarını da şöyle bir gösterelim. Yani bunlar ucuz değil. En kötüsü şöyle sekiz won şeklinde, yani okkalı bir satış şekli var. Şimdi bu dolandırıcılıkla ilgili şöyle de bir şey söylemiş olalım. Bu yapılan işlem ban sebebidir. Bu oyuncuların isimlerini tespit edemezsiniz çünkü pazarları premium pazar olduğu için bakın burada oyuncunun adı çıkmakta fakat bu oyuncunun adı çıkmamakta. Bunu şöyle ticaret camına gelin. Mesela kostüm efsununa satıyor değil mi arkadaşlar? Kostüm efsununa gelin. En ileriye gelin. Bakın. Tıkladığınız zaman şöyle güzel bir video alın. Bunu yapmak, bu N P C'yi kopyalamak ban sebebi olduğu için bunlar banlanacaktır. Bu şekilde bunları bildirebiliriz. Şimdi bir diğer taktiğe geleceğiz. Peki bu nedir? Yine bunu ticaret camında sizlere göstereceğim. Camda ikili görünen itemlerin ikincisinde manipülasyon. Altını çiziyorum. Az önce ban sebebi olduğunu söylediğim teknikle benziyor diyebilirsiniz belki ama bu teknikte ban yemezler dostlarım. Neden ban yemezler? Çünkü cesaret pelerinin, yani oyun yönetiminin sizlere atacağı cevabı söyleyeyim. Oyun serüvenine karışamıyoruz. Buradaki yapılan işlemle bu işlem bir değil. Çünkü burada bir N P C'yi, oyunun sağladığı bir marketi tekniğini taklit etme yöntemi var. Fakat bu no-, tamamen normal bir pazar. Bakın normalde cesaret pelerinleri bu şekilde çok daha uygun bir fiyatta. Fakat siz yanlışlıkla buna tıklarsanız yine bu won kısmı önceden mavi değil, aynı bu şekilde mat renkteydi, beyaz renkteydi. Bunları satın alabilirsiniz. Bu da ikincisidir. Buna lütfen dikkat edin. Tekrardan söylemiş oluyorum. Ban sebebi değildir. Bu tekniği yerseniz boşuna ticket bile atmayın. Ha, aynı zamanda bunun garantisini şöyle vereyim. Ben kendim yedim. Şöyle yab yengeçlerini gösterelim. Piyasada daha uygunu var mı diye gittim. Yab yengeçlerine bastım. Bak birebir beni dolandıran şerefsiz var ya bu. Yani yaklaşık sekiz dokuz ay önce ben bundan aldım ve gerçekten de, e, şu won kısmı aynı bu şekilde sekiz yanıyordu ve sıfırın ve sekizin gerçekten de bu beyaz tondaki ayrımı çok zor. Bundan dolayı da bu numaraya düşmüştüm. İkinciyi de paramız olmadığı için alamamıştık. Bildirdiğim zaman oyun serüvenine karışamıyoruz. Çünkü neden? Oyuncu ben ya bir yengecimi sekiz won'a satmak istiyorum diye cevap verebilir. Bu onun hakkı.
Piyasasının öyle olmaması oyuncuların problemi ne yazık ki. Şimdi gelelim üç numaralı tekniğe. üç numaralı teknik ne yazık ki benim bu videoyu alelacele çekmeme neden olan bir oyuncunun otuz beş bin T L, bir oyuncunun bin won, otuz beş bin T L'lik app bu arada. Bir diğer oyuncunun bin won, diğerlerinin iki yüz won, üç yüz won, benim izleyicim olan, beni tanıyan, tanımayan pek çok kişinin ne yazık ki forumlarda da gördüğüm, e, son dönemlerde popüler olan, en popüler olan manipülasyonlu bir dolandırma tekniğidir. Şimdi bu teknik üzerinde konuşalım. Bu teknik nasıl yapılıyor? Şimdi sizin örneklemeyi anlamanız için şurada yüzde doksan dokuzunuzun bildiği kan kırmızı inci ve mavi inciyi görüyorsunuz. Aynı zamanda da maymun kanı. Maymun kanını hemen şöyle gelin mesela pazarda bakalım ne kadar. İncilerin takribi fiyatlarını biliyorsunuzdur. Bir kişi kırk dört eme kurmuş. Şimdi ben bunu pazardan çektiğim zaman pazarda bir tane bile maymun kanı olmayacak. Doğru mu? Doğru. Oyuncunun bir tanesi size geliyor ve mesaj atıyor. Dostum çok büyük zarar ettim ve oyun sonu atıyorum. Elimdekileri yarı fiyatına piyasa altı veriyorum. Bakın mesajın içeriği değişebilir. Ya da elimdekileri satıyorum, bir şey alacağım vesaire vesaire. Şu iki itemi biliyorsunuz. Bunun piyasası bu haliyle on won. Bu da elli won. Diyor ki ben bunu beş won'a vereceğim. Bunu da yirmi beş won'a vereceğim. Yani toplamda altmış wonluk eşyayı size otuz won'a verecek. Siz buradan otuz won net kar elde ediyorsunuz. Ve aynı zamanda da elimde yüz tane de maymun kanı var. Oyuncu maymun kanını bilmediği için hemen şöyle bir gaflete düşüyor ve görüldüğü üzere arama yapıyor. Şunu iki yüz olarak düşündüğünüz zaman kişiler bunları topluyorlar ve böylelikle bunların her birini pazara farklı farklı I D'lerden on iki won, on beş won, en düşüğü on on bir won olacak şekilde diziyorlar. Ve sen buraya baktığın zaman ha ben bunları beş won'dan ortalamasını alırsam yüz taneyi beş yüz won, ulan en kötü sekize satayım. Hani öyle ya, ya da en kötü yediye satayım. Yani buradan benim bir dünya karım olur mantığıyla alınıyor. Bir arkadaşımız ne yazık ki bu tekniğe düştü. Bu teknikte kullanılan malzeme maymun kanı olmaz. Benim elimde şu an var diye tabii ki de gösterdim. Hemen şöyle örneklendirelim. Yılan tozu. Oyuncuların bilmediği, üst seviye oyuncuların, bakın şurayı ben şu an toplasam ne kadar param gider arkadaşlar? Ne kadar gider? Yani şuraya bak, bir won bile değil. Görüldüğü üzere. elli M. Bu şekilde bir dolandırma tekniği var. Sizlere A'dan Z'ye uzun bir şekilde anlatıyorum ki bunu gerçekten tüm oyuncular anlasın. Bak item önemli değil. Arkadaşımızın otuz beş bin T L'lik app'i gitmiş. Örsle kandırmışlar. Yılan tozu, örs. Bak bir tanesi iki M.
Örneğin gelelim. Şu an dolandırıcı pazarları yok. Çünkü vurgun yaptılar resmen. Kendisinden karşılığında B B S almışlar yüzlerce. Görüldüğü üzere de böyle bir durum söz konusu. Yılan tozu, örs, aynı zamanda e, ne parçasıydı o? Bu element atmış olduğumuz bakın ticaret olmayan parçalar var. Ve bir de şu ticaret olanlar var. Bunlar hiçbir işe yaramıyorlar. Bakın iki yüzlüsü beş won gördüğünüz gibi değil mi? İşte bunlar üzerinden dolandırma yapıyorlar. Bunların tanesini bu fiyatlara kuruyorlar vesaire. Tamamıyla manipülasyon. sekiz yüz tane örse adam üç bin won vesaire bir para vermiş. Üzerinde çok konuştuğum ama hepinizin yediği bir teknik. Burada unutmaman gereken şu. Şu bildiğin iki tane item şunu sana sanki güvenli liman gibi gösteriyor. Bak sen dünyanın en şanslı insanı değilsin. Sen seçilmiş değilsin. Metin ikide şurada gelip biri sana P M attığı zaman, tamam mı? Kimse hani seni sevdiğinden böyle bir şey yapmaz. Gidelim bakalım pazarda. Örnek verelim. Bu video bitene kadar bakalım. Şimdi şöyle dört yirmi sekiz değil mi? Ben yarı fiyatına ürün satıyorum gibi size mesaj atıyor. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir deneme yapacağım. Sizin için pazarı açıyorum. Yarı fiyatına bile kurmama gerek yok. Şurada bir tane kuşağım var. Aldım ben bunu. Şöyle gideyim. dört won'a pazara kuralım. Piyasa altı. Alttan da bir tane yazalım. yirmi sekiz M. Bak sadece yirmi sekiz M uyguna kurdum. Yarı fiyatına bile değil. Ki sana on wonluk itemi kişi beş won'a verdiğini iddia ediyor. Şimdi bakalım ki satılması ne kadar sürecek. Biz sohbet edelim o arada. Diğer bir tekniğe geçeceğim. Çünkü bunun üzerine çok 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 uzun konuştum. Bunu lütfen yemeyin çünkü çok can yakıyor. Dördüncü teknik. Dördüncü tekniğimizi de hemen şöyle göstereyim. Arkadaşımıza geldik. Burada ticaret yapacağız. Ne? Kendisinden büyülü metal alacağız. Büyülü metal. Bak bu koyulmadı. Bu koyulmayan ne? Büyülü demir maden. Daha bugün yine bir tane arkadaşın yorumunu gördüm. Şimdi bunun ticaretinin olmadığını görüyorsunuz. Ancak bunun ticareti olanı var ve ben bunu gerçekten birinden aldım. Bu nedir arkadaşlar? Bunu şurada demirciye gittiğiniz zaman parşömene çevirirsiniz. Ay ışığından çıkan parşömendir bu. Bundan yüz taneyi sana verir. Tanesini elli M bir won altında zannedersin. Hani direkt olarak çeker. Bakalım kutsamamız varsa. Evet. Gördünüz mü? Sizin altı won döndü iki M'e. Bu da bu kadar. Bunu ben bir arkadaştan aldım ve kendisine mesaj attım. Kendisi de farkında değilmiş. O da bana geldi, paramı iade etti. Ancak e, bu şekilde bu sonuçlanmaz. Ben onu size söyleyeyim. Gözünüzün yaşına bakmazlar. Şimdi bir diğer teknik yine metal üzerinde göstereceğim. Bu gerçekten de çok yapılıyordu bir ara. Bizim sunucuda yapıldı ve ne yazık ki benim en yakın arkadaşlarım uyarmama rağmen önce birisi sonra bir diğeri yedi. Arada iki gün vardı. Birisi altmış civarı, birisi de kırk civarı kaptırdık. Kanka izliyorsunuzdur kesin ve bana diyorsun ki won koydu, ben eminim yan koymadı. Öyle bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz.
Ne yazık ki burada bakın dalgalanma oluyor görüldüğü üzere. Şöyle bir deponun önünde falan çağırıyordu. Ee, özellikle metalde böyle hızlı satılan kötü ruhlarda şey yapıyordu. Ne yapıyor dostum? Siz buraya geldiğiniz zaman örneğin ki bu dalgalanmadan faydalanıp, faydalanıp ticaret camı açıldığında şöyle hemen alta örnek verelim ki yirmi iki yang koyuyor. Tak diye kabule basıyor ve ondan sonra da o ticaret gerçekleşiyor. Bazen yirmi ikiye anlaşıyorsunuz, yirmi üç koyuyor, hani seni acele ettirmeye çalışıyor. Aradaki karı alayım gibisinden. Hani insanlar kendileri de onları tokatlamaya çalışırken tokatlanıyor. Lan ne oluyor? Sana vermedik kardeşim, örnek gösteriyoruz. Ne oluyor? Ne hediyesi? Kim kime metal hediye ediyor kardeşim? <laughs> Arkadaşa selam olsun. Bakayım Efsun vardı, attım ama ya. Olsa atacaktım. Arttırma var. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldi. Nasiplenelim. Tamam ver atayım bari. Arttırmaya kendisi bir item verirse atacağım. Bakalım verecek mi? Oğlum bu ne? Lan bir tane var. Dur gümüş bileziğini atayım bari. Arkadaşa bak al işte. Gider de adamın birine böyle itemlerinizi verirseniz adam alır itemleri götür. Bu, bu itemleri niye verdi bana ya? Al arkadaşlar videonun ortasında şimdi kurgu murgu diyeceksiniz. Al dolandırma şeyli işte. Ekleyecek mi? İyi bari ekledi. iki derece vuruş. Allah Allah. Bu adam beni tanıyor herhalde. Arkadaşlar tanıyor herhalde. Tamam. Bu yüzden de asla acele etmenizi önermiyorum. Ticaretlerinizi sakin bir kafayla güvenli bir ortamda yapınız. Arkadaşımız bizi tanıyormuş. Bir önceki videoya gidip de oradan görebilirsiniz. bin seksen açımda altı metal. E, farkımız bu tabii. Biz de batımın rekorunu çekiyoruz. Herkes iki yüz üç yüz won kar ediyor arkadaşlar. otuz dakikalık videoda herkes iki yüz üç yüz won kar elde ediyor. Ben zarar ediyorum, olsun. E, kendileri zaten kahraman, melek, böyle kanatsız kahraman oldukları için, melek oldukları için onlara bir şey diyemiyorum. Ben burada yine oyuncular için bir şeyler yapmak istedim. Kimse yapmamış. Şimdi bir diğer tekniği sizlere göstereceğim. O da nedir? Simyalar. Bakın simyalarda gördüğünüz gibi efsanevi set takılı bende. Efsanevi set de efsanevi ejderha yeşimi, hemen altına saf, ilerleyen bölümde mat yazıyor. Şimdi biz bunu nasıl ilerletiyoruz? Kusursuz da yukarıda yine mitsi ejderha elması, altta saflık kusursuz şeklinde yazmaktadır. Ne yazık ki oyuncular şu anda yeni, özellikle bu manipüle oyuna yeni adapte olanlar, e, Mitsi'den önceki efsanevilerin de üste atıldığını bilmiyorlar. Yani arkadaşlar Mitsi yokken aynı bu şekilde efsaneviler ilerletiliyordu. Ve bazıları şöyle bir şey yapıyorlar bakın. Şunların üste atılmış halleri var. Şimdi bunları gördüğünüz gibi dört won. E, bunların kendi içinde ilerlemişleri var. Yani efsanevinin parlağı var dostlarım, tamam mı? Bunu unutmayın. Şu an camda yok. Bir tane dolandırıcı vardı bu şekilde. Ne yapıyordu size söyleyeyim.
Efsanevi mükemmel elmas satıyordu. Mesela bu şu anda yüz elli sekiz won görüldüğü üzere. E, bunu sizlere yüz won'a, doksan won'a satmaya çalışıyor. Halbuki efsanevi yazısını yukarıda kimse görmüyor. Herkes altta saflık mükemmele bakıyordu. E, bunu ne takabilirsin? Çünkü verdiği değer Mitsi'nin parlağından bile daha az. Ne satabilirsin ne de atabilirsin. E, yani yüz won'u çöp olur. Bunda da dikkat edin. Özellikle böyle ticaretlerinizi satıcıların cama koymasını isteyin. Camdan çekiniz. Arkadaşlar gerçekten dilim damağım kurudu. Su içmeden bitireyim demiştim ama e, ne yazık ki bitiremedim. Bir su içtim geldim. Şimdi bir diğer altıncı tekniğimize geleceğiz. Bu arada bu zamana kadar saymış olduklarım içinden e, ban sebebi değildir dememe bakmayın. Sadece ilk teknik, o N P C tekniğini, hani taktiğini daha doğrusu banlıyorlar. Onu taklit etmek yasak. Diğerlerinin hiçbiri banlanmaz. Oyun serüveninin içerisinde sizlerin sorumluluğu altındadır. Bunu söylemiş olalım. Ee, bir diğeri nedir? <laughs> Buna ne yazık ki yine izleyicilerden bir tane kardeşimiz düştü. Benim yakın yani sohbet ettiğim birisi. Onun dışında pek çok kişi düştü. Ee, ve onlarcasının da bu teknikle dolandırılmasını sevgili Murtaza kardeşimiz engelledi. Nasıl engellediğinden de taktikten de bahsedeceğiz. Şimdi bu yedinci tekniğe gelelim. Taş sanatı atan var mı? Bir won'dan. Hatta bakalım arayan var mı şu anda? Bakalım şöyle. E, şu anda arayan yok. Bir won'a taş sanatı atan var mı diye bakılıyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Taş sanatı bir önceki videomda görüyorsunuzdur. Bir sürü sandık açtık. Hidra sandığı ve içinden istemediğiniz kadar taş sanatı. Evet, burada buldum. Yani şuraya bakın. Bir won'dan arıyorlar. Hadi sandık açmadım vesaire vesaire. Dostum elli epin fiyatı seksen M ve bir, bir adet taş sanatı da zaten <laughs> yirmi ep. Yani anladın mı? seksen M'e zaten kendisi iki taneden fazla alıyor. iki tane alıyor net bir şekilde. Neden sana fazla para versin? Ve burada yine manipülasyon tekniği ön planda. Ne yapıyorlar? Bir arkadaşımız mesela çok o zamanlar daha teknik yayılmamıştı sunucuda. Yılan yelpazesi. Şöyle geliyorlar, yılan yelpazelerini camdan topluyorlar. Yani o arada zaten örnek vermek gerekirse hani bir wonluk e, gibi şeyleri alıyorlar mesela. Şunları tümünü çekiyor. Sonrasında kendi itemini de iki yüz won bandında sayıyor. İki tane taşı kırıyor, bir tanesini getirmiş vesaire. E, bu şekilde bir ne yazık ki sizden güvence olarak hani itemini veriyor, iki yüz wonluk itemini, karşılığında da senden iki yüz wonluk bir güvence bekliyor. E, bunu da dediğim gibi yemeyin. beşinci efsun ekleme aynı şekilde. Ya Ayşe'nin içinden çıkıyor be kardeşim. Satıcıya satıyoruz. Getir lan, ben bedava atıyorum zaten. Ben bedava atıyorum. Taş sanatını da atıyorum. beşinci efsunu da atıyorum. Bunları yemeyin, yemeyin artık. Yani sizden aa, güvence olarak hani bir şey istiyor. Aa, camdan baktım aynı fiyattaydı. Nerede aynı fiyattaydı? Adam almış hepsini toplamış. iki won para harcamış, senden iki yüz won alıyor kardeşim.
Anladın mı? Kaz gelecek yerden tavuk mu esirgenir? Konuşturma şimdi beni. Allah Allah. Ondan sonra bana mesaj atıyorsunuz. Kanka şu değerli mi? Kanka bu değerli mi? Lan heriflerden o kadar parayı indirmeyi düşünmeden önce sorsanıza. Kanka böyle bir ticaret buldum. Sence yapılır mı falan. Adam gitmiş iki bin won vermiş. iki bin won verdikten sonra bana soruyor ki bu değerli mi? Kardeşim bana niye soruyorsun daha? Almışsın zaten. Kur bakayım pazara, çekilecek mi çekilmeyecek mi? Abi şimdi burada da düşene de bir tekme sen vurma demeyin yani arkadaşlar. Bakın geçenlerde hırsızlardan bir tanesi alta şunu yazdı. Sülün Osman'ın bir lafı. Beni dolandırmaya çalışmayan kimseyi dolandırmadım. Sen bir won'a taş sanat atmaya gidersen üç kuruşluk şeyi, adam da seni dolandırmaya çalıştığında hani seni masum kategorisinden çıkartıyor. Hırsızı aklamıyorum ancak burada bazen de bizler de masum değiliz yani. Gidip de pazardan yanlış oradaki satıcıdan itemi almakla e, kişiye bir won'dan beşinci efsun atmak, işte taş sanat atmak da aynı işler değil. Kimse kusura bakmasın. Bu bir risktir. Bir wonluk item için de yüz wonluk silahınızı, zırhınızı vermeyin. Taktığınız kaskınızı vermeyin kardeşim. Onu da biz mi öğretelim? Şimdi şöyle bir taktik daha var. sekiz numaralı. <laughs> Nakliyeyi getir peti götür. İşte şu tip altı bizim Serkan. Bir önceki videoyu izlemediyseniz de izleyin artık. Dilimiz damağımız kurudu. Emek veriyoruz. Ee, pet tipi altı Serkan'ı <laughs> çıkarttığım video. Yansıtıyor bunu işte, bunu birine hediye edeceğim oyun sonu. E, nakliyeyi getir ama nakliye ne kadar? bir won. Verdin nakliyeyi, hadi bay bay. Bu da bu kadar. Şimdi bir değeri nedir? Size grup atanlara ya da beni kas diyenlere aynı şey oldu gerçi. E, ya siz kasmanızla ilgili olsun ya da sizin kasılmanızla ilgili olsun. Birisi gelip de böyle bir teklifte bulunursa ve A F K bırakacaksan o taktiğe düşme. Ondan sonra geliyorsunuz. Ben kimseyi kesmedim, serbest bile açmadım ama çar zalim itemlerim düşmüş. Grup kurduğunuz zaman gruptaki üyelerden bir tanesi başka bir oyuncuyu düşer, keserse hem kendisinin hem grup üyelerinin tümünün dereceleri düşer. Böylelikle sizi zalim yaparlar. Kendi arkadaşlarını kesiyorlar. Zalim oluyorsunuz. İşte sürgünde kanka odayı kesemiyorum. Beraber sabaha kadar kasılalım falan filan. Sana P M atıyor. Bakıyor ki kapalısın. Hop. Anladın mı? Hani diyeceksin nasıl o taktikle benim ne, ne yaptığımı nereden biliyor? Bu da böyle. Sonra geliyorsun bakıyorsun. Ne yazık ki bir tane arkadaşımız oyunda böyle çok yazmıştı ve itemleri verilmediği için oyun sonu atmıştı. Onu da hatırlamış olalım. Bunu da buradan söyleyeyim. İtemlerinizi bağlayın arkadaşlar. Benim bunlarla bir kısmı yeni. Bakayım bağlı var mı? Yani şunu bağladım mesela. Bunu bağlamamdaki sebep zindanda A F K bırakacaktım. Arkadaşımızın bir tanesi beni kasar mısın dedi ve bunları bağladım. O şekilde ücretsiz bir şekilde kastım. Simyalarınızı özellikle bağlayın abi. Hadi çarınız soyuldu. Simyalarınız niye bağlı değil ki? Bunları çıkartacak mısınız sanki? F S O setimi ben bağlamışım. Adam mükemmelini, kusursuzunu bağlamıyor. Hesaplarınızda da iki faktörlü doğrulamayı, Google'un var özellikle. Ben onu kullanıyorum. Aktif edin. Hiçbir sıkıntı yaşamayın. Şifrenizi başkanıza, başkasına verseniz bile hesabınızda ne olur? Güvenli bir şekilde oyununuzu oynarsınız. Bakalım kuşağımız gitti mi? Merak ediyorum. Gördün mü?
yirmi sekiz M. yirmi sekiz M. Bak. Gel tekrar göstereyim sana. Ne zaman satıldığını karakter attım dostlarım. Acaba ondan önce mi sonra mı? Bak ondan önce satılmış. Kaç dakikalık video bu? Bu kadar basit ya. Alan arkadaş da gördüğün gibi yirmi beş M karla kurmuş. Helal hoş olsun. Yani anlaşıldığı üzere sen seçilmiş değilsin. Sen kutsal değilsin. Bunu bir unut. <laughs> Metin iki oynuyorsun. Kurtlar sofrasındasın kardeşim. Şimdi bir C H altıya geçtim. Çünkü şu anda on birinci teknik olan sizlere Ejderha Alevi taktiğini göstereceğim. Ben buna düşüyordum. E, fakat beni de bu teknikten <laughs> çok sevgili bir arkadaşım kurtardı. O fark etti. E, yayın esnasında. Beni de bu teknikten yani arkadaşlar dikkati sayesinde oyunu bilmeyen kız arkadaşım kurtardı. Dikkati sayesinde oyunu bilmiyordu. Neden? Çünkü alttan birisi C H A bak bak. Ulan böyle de tesadüf olur mu? Bak yazdı abi, videoya bak. <laughs> Kelepirci. Dostlarım bak yüz tane ejderha alevi yüz won. Tanesi bir won'dan. Normalde piyasada bir, bir yetmiş bir yetmiş, bir yetmiş beş arası. Şimdi kendisi C H altı pazar açık camda çek piyasa altı yazmış. Ee, hemen şöyle bir bakalım. Hop. Bunu niye böyle yapıyor? Çünkü en düşük bireysel fiyat yaptığınızda diğer C birde bu listelenmeyecek. En arkalarda listelenecek. Fakat bu kişi satıcı adı olarak yüzü almış. Çünkü seksen birli biz atıyoruz kusursuzlar ama seksen bir muhtemelen alınmıştır. Ve yüz won'a bir adeti kurmuş. Gördüğünüz gibi. Bu Barbaros'ta var. Bagjanomu'da var. Dandanakan'da vesaire vesaire vesaire. Hepsinde var. Ve ne yazık ki arkadaşların bir iki tane yorumunu gördüm. Buna düşen var. Beni de dediğim gibi e, o şu anda ekranı paylaştım. Aynı zamanda videoyu da şu anda ben çekerken izleyen sizlerle beraber, sizlerden önce canlı yayında şu an izleyen kız arkadaşımın dikkati sayesinde almamıştım. E, ne yazık ki çekiyordum. Buna da dikkat edin. Böyle C altıymış, öyleymiş, böyleymiş. Asla ve asla. Benim bildiğim teknikler bunlar. Yaklaşık olarak on bir tane teknikten bahsettik. Bunların yalnızca bir numaralı burada satıcının içerisindeki taktik ban sebebidir. Neredeydi o? Hemen gidelim bakalım C altıda var mı yok mu? Onun dışında hiçbirisi ban sebebi değildir. Çünkü ticaret onaylayan sensin. Pazardan çeken sensin. Sorumluluk sana ait. Bakalım var mı? Bak gördün mü? Buna dikkat edeceksin. Ben C birden kostümü aldım geldim burada sakin sakin efsunluyum dersen hop alırsan ne kadarmış? yetmiş won. Lan fiyatlara bak ya. İnsan bir yedi won falan yazar.
Buna dikkat edin. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım çok sıkılmamışsınızdır ama bunu gerçekten yapmak zorunda hissettim kendimi. Hiç kimse yapmamış. Böyle bir seri yok. Böyle bir anlatım yok. Lütfen ve lütfen bunu üye olduğunuz forumlarda paylaşın. Facebook gruplarında paylaşın. Yani çünkü bu, ben bu videodan gelir kazanmıyorum arkadaşlar. Abone de olmayın yani. Hani öyle bir talebim yok. Diğer videolarda demişimdir ama bu videoda abone olmanıza da gerek yok. Ben üzülüyorum çünkü bana mesaj atıyorsunuz ondan sonrasında. Moralim bozuluyor sanki ben dolandırılmışım gibi. Bundan dolayı da elimden ne gelir diye düşündüm ve ben bunu yapabiliyorum. Bu yüzden de bu videoya gerçekten bir beğeni, bir yorum atarsanız YouTube algoritmik olarak öne çıkartıyor ve diğer ilgilenen kişiler de bunu izlerler. Bu kadar. Yapabileceğim bu. Umarım bundan sonra bu tekniklere düşmezsiniz. E, bu teknikleri gösterdin, senin sayende diğerleri de hani senin yüzünden dolandırmayı öğrenirler falan e, diye hiç hani belki yorumlarda yazan olur. Arkadaşlar çok böyle ahlak dışı bir söz var. Bilmem neye şey öğretme gibi. Anlayan, yani bunu bilenler anladı. E, hırsıza zaten benim bir şey öğretmeme gerek yok. Onlar benden daha da iyi biliyorlar. Bunlar bizim tespit edebildiklerimiz. Bundan dolayı da kendinize dikkat edin. Umarım bundan sonra kimse bu yöntemlerle dolandırılmaz. Biliyorum son değil ama en azından önlenebilir. Belki bu videoyu izleyip de bu tekniğe düşecek, hani normalde dolandırılacak olan kişiler bu yorumlarda gelirler ilerleyen günlerde bu video sayesinde öne çıkarıldığı için vesaire dolandırılmadık gibi bir teşekkür yazısı yazarlar. Belli mi olur? Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda umarım görüşeceğiz.